Kimdə un töksürük? Unla nəsən elədim? Nə qədər un töktün? 5 stəkan un. 1 stəkan deyildi, yarım stəkan. Yarım stəkan un. 4 dənə yumurta. 4 dənə də yumurta. Sorana qatdım içinə. İstiot qatmışdım. Tuz. Tuz. Sonda bir dənə un. Nə qaldı? Çirməy. <laughs> Qarışdırmaq lazımdır. Taxtan kömək edim məsələn. Bax. Mən mə qarışdırım. Doğru. Bit-bitən qarışdıran şeyi götür. Əslən edən şey. Əhliyyət çoxdur. İndi ver mənə mən səni kömək edim. Bir yazaq açıq. Bir dəqiqə var. <laughs> Kaçtıracağım <laughs> da. Orada hamur çimeler Aferin sana. <laughs> Bak. Abba... Böyle tamam. hazırdı. Pişirebiliriz. Şimdi pişirebiliriz. Harda pişirey. Şunun için ne lazım sana? Bir ne lazım? Ne lazımdı? Ne lazımdı? Tava lazımdır. Sonra tavaya gətir. Tava. Dur, dur, dur. Yağ, yağ lazımdır sənə. Yağ, onu gətir. Yağ olmadan heç bişlərsən. Cəcət çatır. Yağ. Yağ. Köçürəcək yağ. Hmm. İndi seçəy. Dur, dur, dur. Tavan qızmağa başlamalı lazımdır. Ama bu da <laughs> tava kız kızandan sonra biraz oturup TV'lere bakalım sonra baştan cevap edeyim. Yo bir de gel kızır tava. Tez. Bunu tamam. Yok değil de bedeninde. Nasıl? korktum. Ne bir şey yandıracak ben. Bir saniye de var. Yok gözle biraz asın, taba. tabi. Sınır sınır. <laughs> Şimdi yok hala bence. Bakın. Yok el vurma el vurma. Uyuy. Yandı mı? vurursan. İst İstedi töker. Ana kediye. Ana. O da istiyor töştüm ki dünyanın en azı omleti olan bence. Bir de çok çok tövştüm yani azı yer. Yani azı Gel bir şirin. Hadi bıçak. Sen kırağa dur, ben bunu döküm yağ üstüne çıktı ya. kenarda dur. Kenarda dur, dur. Bakın. Oo. Hı -hı. Hemen de Oooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooo baksam pişip hmm. Bak. O Piş. da mı Ne şey? Pişerim. İstiyor da tutarım. İstiyor da Özüm çatsın. Gözlerim dertli. Gözlerim çatsın, Çok fazla atsak Bu çok koyu Sesim. Bindi. Yiyip keseceği. Yoksa kesip yiyeceği. Kesip yiyeceği. Ben de şöyle de tutup keseyim. Bazı parçalara ayıracağım da. Bazı bazı bazı. Ya da böyle parçalara. İstərsən kəm eləməsən. Hə? Kəm eləyim sam? Bax. Baxın. No. Görürsən? Çıxır, bat. Çıxmır. Çox sulu. Mən bunları kəsəm toxdanar. Yeməyə başlandı. İndi yorulmayım. Dıq. Arkadaşlar indi oturacağıq belə. Çox oldu. Amma mən çox bəyəndim. uzunlaşın bundan keçəcəyəm. Gördün? Dadına baxsan. Baxacam indi. Bax. Çox isti deyil. Çox. Qısaz, nə az deyirsən? Qırıq, qırıq. Bu da baxsan. Ha bu bunu heç istəyəcoxdur ki. İşte oldu diyorsun ha? ha? Ne oldu? Hı. Başımdan tutuları çıkar. <laughs> Niye? Yandırır. bir tane istiyor yandır. Bir tane de çok istiyor yandır. Adamı terledim. Töşerek. Kes bunu. Bu tamat pastası var mu onu yedim. tamam. Yok. Pomidordu. Arada yedim. Bu yürek necədir? Dadı de yüzde yüzde ama siz çok istiyorsunuz tökmeyin. Ağzınız yanar. Onu gör. Hadi yemeğimi götüreyim. Ben götüreyim. Gel evde yiyersen. Burada yemek olmaz izleyeceğiz. Video çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Alttan zayıf like atmayı ve abone olmayı ve zili açmayı mutlaka unutmayın. Her okullar. Okullar açılır. Her şeyse okullar. Okullar açılır. Bay bay.